Ebru'lar gidiyorlar. Yakup bırakıverecek onları şöyle aşağıya kadar. Kayınvalidemin oturduğu mahalle. Günaydın bu arada arkadaşlar. Kanalıma, evimize hoş geldiniz. Gerçi öğleni geçti saat de anca ben vlog açabiliyorum. Dün gece bayağı bir geç yattık. O yüzden hala kendime gelmiş değilim vallahi ben. Elim yüzüm şiş, her yerim. Kendime gelmeye çalışıyorum vallahi. Dün videomu biraz geç attım. Biraz derken normalde sabah atıyorum da e, üç buçuk muydu neydi ben videoyu açtım. Çünkü arkadaşlar buraya geldik, videomu geçe bıraktım, edit yapamadım, misafirler falan vardı. Misafirler dediğimiz yani akraba. Onlar vardı, oturduk falan. Ee, onlar gittikten sonra da videomu editleyeyim dedim. Videomu falan editledim. Yüklemeye koydum arkadaşlar. Sabah kalktım, videom yüklenmemiş. Hata vermiş. Sonra tekrardan sildim videoyu. Tekrardan yüklemeye koydum. Yine hata verdi. Yine hata verdi. En sonunda artık mobili açtım. Mobilden yükledim. O şekilde yüklendi yani video. O da anca işte uzun bir video olduğu için üç buçuğa kadar anca yükledi. Üç buçukta anca açabildim yani videoyu, kusura bakmayın. Hepiniz yazmışsınız. Instagram'dan herkes yazmış. YouTube'da bir önceki videomun altına gidip yorumlara yazmışsınız. Çok sağ olun, merak etmişsiniz ballarım. İyiyim yani çok şükür. Zaten bugün izlediğiniz vlogda da görmüşsünüzdür iyi olduğumu. Böyle işte kalktık, sabah kahvaltımızı falan yaptık. Ebru'lar bugün günlerden cuma bu arada. Hayırlı cumalar olsun hepinize diyorum. Üzerindeki yeleğe bakar mısınız Nesli'nin?
Evet.
Ee, Ebru'lar gitti onlar. Çünkü pazar işi, işi varmış herhalde. Eşinin pazartesi günde işe mi gidecekmiş ne? Ee, evlerine gittiler. Biz buradayız yani arkadaşlar. Haftaya kadar bakalım buradayız. Bir pazartesi salıya kadar buradayız. Böyle Çınar'ın birazdan dersi başlayacak, canlı dersi. Böyle günler bu şekilde geçiyor. Kalkarım birazdan evleri falan toparlayıp süpürmeyi düşünüyorum. Çünkü her yer her yerde çok dağıldı gerçekten. Kalabalık olunca çok dağıldı. Bir toparlarız. Arkadaşlar biz çıktık şöyle Yakup'la. Zaten saat beşte Çınar'ın dersi var. iki buçukta var diye biliyorduk ama beşteymiş. Dedik şöyle bir hava güzelken cumartesi pazarda yasak var biliyorsunuz. Şöyle bir dolanıp gelelim dedik bakalım. Çok da durmayacağız zaten, dolanıp geleceğiz biz. Arabayı park yaptık arkadaşlar. Atatürk, Atatürk Parkı'nın oradan geçeceğiz direkt çarşıya. Hava çok güzel ya. Sanki şey bahar havası yani. Hiç ne kış ne soğuk, hiçbir şey yok. Allah sonumuzu hayır etsin.
Buralar normalde pandemiden önce full dolu oluyor yani. Yerlerde insanlar oturuyor. Kafeler açık oluyor. Değil mi?
Evet.
Evet. Bunu bilenler bilir, çok lezzetli olur. Tahinli, irmik helvası altında dondurma, üstüne fıstık. Görüyor musunuz ballarım marul? Şunlar maydanoz mu Yakup?
Hı?
Şunlar maydanoz mu?
Marul mu?
Burası geçen sene nasıl böyle boyumcaydı değil mi? Şu şu diyorum küçükler. Ha onlar.
Maydanoz mu?
Hmm.
Hey. Hadi.
Merdiven çıkmak öyle. Geldi. Efendim?
Gecelikler nereye koydun?
Geldik arkadaşlar. Zaten bir saat mi iki saat mi ne gittik. Kayınvalidem basma börek yapmış. Zaten hemen hamur yoğurmuştu. Şöyle görüyorsunuz içi sebzeli basma börek. Size şunu göstereceğim. Çok hoşuma gitti benim. Sizlere de göstermek istedim. Görüyor musunuz güzelliğini? Ben çok beğendim. Rengi falan çok güzel ya. Şey, Ebru'nun eşi almış kayınvalideme hediye de. Tanışanlıyken almış. Daha hiç kullanmamış kayınvalidem. Şöyle göstereyim. Ne kadar şık. Görüyor musunuz? Şöyle. Çok güzel. Çok şık. Yıkayacağım bunları da kullanım için açacağım. Kahve yapacağım bunlarla. Hani şey almadık Yakup. Kahve yanına.
Kin. Dört dokuz dört dört sıfır bir üç iki sekiz bir E Lakin.
Kayınvalidemin orkidesine bakın.
Onun arabası var. Güzel güzel. Hmm.
Hele saçıma tipime bakın.
Hadi yaptın mı dedin, yaptım ne dedin ama.
Acıktık. Karnımız aç. Ah.
İşlerinden de uygun bir yelek.
Evet.
<laughs> Takım.
Kedi herkes seni.
Hmm. Ama azıcık daha öyle.
Aynen.
Süslü görünen de.
Kaç yaşında olduğunu merak ediyorlar. <laughs> Arkadaşlar kayınvalidemler, yani benim eşimin tarafı aslen Balıkesirliler. Yani Balıkesir'in içi değil ama Kepsut olarak geçiyor değil mi?
Ha, kepsut.
Kepsutlar, Karagöz köyündenler.
Hmm.
Ama tabii yıllar önce Balıkesir'e gelmişler, buraya yerleşmişler. İki tane çocuk var biliyorsunuz. Bir görümcem var. E, görümcem de geçen sene evlendi. Aramızda yeni katılanlar bilmiyorlar da o yüzden böyle anlatıyorum. Daha yeni evlendi. O da bir senelik evli. Yakup zaten biliyorsunuz işte.
Ondan sonra beni de biliyorsunuz. Evet anne, benim hakkımda neler düşünüyorsun? Biraz paylaş. <laughs> Nasıl bir gelinim? <laughs> Dürüst olabilirsin.
Ha?
<laughs>
Gelin gibi gelin.
Gelin, gelin gibi gelin.
Gelinim aslan gibi gelinim var. Hiçbir eksiğin yok.
Evet.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun annem.
Bir değil bin kere. Yani evet, cümlemizde.
Allah senden de razı olsun. Vallahi böyle işte arkadaşlar, merak ediyorsunuz, soruyorsunuz ama bir soru cevap videosu yapacağız olmadı yakında. Yaparız yani ama işte yani benim hakkımda da çoğu şey biliyorsunuz. Genelde bilmediğiniz bir şey yok.
Bir şey desem yalan olur de.
Ee, aynen. <laughs> Kayınvalide... Efendim anneciğim.
Okulda da mı yaşa aş yaptıracak okulda da?
Ne?
Okulda da mı aş yaptıracak?
Hayır oğlum, aşı falan yok.
Hayır, yaptırmayanlara diyor öğretmeni.
Yaptırmayanlara söyledi.
He, biz yaptırdık.
Sen yaptırdın oğlum. Çınar şey, aşı yaptırdı ya.
Hı, korkuyor.
Ee, ha, olsun canım, bir şey olmaz, ne olacak?
Hı, çıktı değil mi?
Hayır canım, olsun. <laughs> Yakup işaret ediyor lan dişleri diyor da. <laughs> Olsun, Allah Allah, doğallık budur.
Hmm, maske, maske, maske takalım.
Ne yapacak, kadın dişini mi saklayacak Yakup?
Seyirciler de açık değil. Dişçiler ne yapalım?
Dişçiler açık değil, yapacak bir şey yok. Mesela kaplama değil mi zaten?
Hı hı.
E tamam, kaplama. Belli bir şeyden sonra zaten o dökülüyor. Babamı da babam da öyle gezdi ya aylarca ya şu ön dişlerimde.
Hmm.
<laughs> Annem diye konuşma diye git başımdan. <laughs> Babam gülüyor gülüyor.
Ya şimdi maske olmasa zor bak.
Aynen, sıkıntı oluyor.
Ya ben bir tane düşünce bu da şey olmadı. İki tane düşünce tabii ki açıldı kaldı.
Ama babam konuşamıyordu. Yemek falan yerken de sıkıntı çekiyordu. Bak senin yine öyle şey yok.
Ama konuşka benim defa şey oluyor bak. Ki şey.
Kiminin sesi değişiyor anne. Dişin eksildiği zaman biliyor musun?
Hmm.
Vallahi bak ses tonu değişiyor kimisinin. Özellikle ön dişe. Vallahi diş çok önemli ya.
Ben vallahi şeyde şey hafta sonları lahmacun alıyoruz.
Hı.
Yasak oluyor, sokağa çıkma yasak. Patron lahmacun söylüyor.
Ha.
Hemen alayım sandalye çıkayım dışarı, yoksa bir şeyde maske var ya sürekli çalışırken.
Hazır. Ha.
Kırıldı mı ne oldu işte falan mı düştü mü bir sürü soru soruyorlar şey oldu.
Ben geri gelmez fark ettim. Çünkü geçen biz gördüğümüzde yoktu öyle bir şey değildi.
Hmm. Evet. Yeni oldu daha be on beş gün oldu, üç hafta oldu.
Yoktu ya. Eksik yoktu, fazla vardı.
De e, şişsem yapıştırılan bilmem yerine bilmiyorum da ya da.
Boş ver, hafta sonu ne yapacağız? Börek yapacağız mı?
Yaparız ya börek yaparız, baklava yaparız, yaparız.
Kayınvalidem çok güzel yufka açıyor arkadaşlar. Gerçi çoğunuz gördünüz de hakikaten en iyi yaptığı şey.
Ama şey marketten alıp şeyden ıspanağımız var, topluğa geliriz şeyde bahçede var ıspanak.
Vallahi mı?
Hı.
O zaman yarın biz bahçeye ıspanak toplamaya gidiyoruz.
Hmm.
Tavuklara bakmaya gideceğiz. Hep birlikte sizi de götürürüm ben.
Evet.
Bir börek açarız artık. Şöyle bir tepsi tepsi börek yaparız.
Evet.
Yapmazsak olmaz yani. Milli <laughs> börek. Börek. Hakkı Yakup, sen niye börek istemiyorsun?
Ben öyle yaparım.
Gel normalde hep istersin.
İsterim de siz yapacağız deyince ben sesimi çıkarmadım.
Ha, ben kendim istedim bu sefer.
Nasıl olsa bundan yapacak bir şekilde yok.
Aynen, bu sefer ben istedim çünkü Yakup'un sesi çıkmadı da börek mörek demeyince.
Hmm. Asma börek yaptık ama e,
Ebru'lar gitti bak, bayağı bir evde kalabalık eksildi. Fazlalıkmış da onlar. <laughs> <laughs> Selam Ebru.
Hmm, bir daha.
<laughs>
Bay bay.
Misafirler gitti, ev sahipleri kaldı.
Ka kaynananı sıkı tut kaynananı da.
Aynen. Onlar da bugün gitti. Boşa gitmemiş vallahi.
Ha, balık yiyecekler onlar kaynanasında.
Hemen balık yemeye gitmişler. Onu da kayınvalidesi aramış. Akşama balık var demiş. Gelin yiyin.
Hayatından dün de boğazından geçmemiş demek ki.
Ya. Biz de yarın balık alalım da biz de balık. Ama nasıl alacağız?
Al, alem yerine yakışır, ne yapacaksın?
Aynen. Biz de balık alalım.
Kalsa ya kalma işte, çekip gidin.
Kız kal dedim de kalmam dedi. Yok işimiz var işte. E, ya Mehmet'in işi var. Gidelim.
Ya biz kaç gündür şeydeyiz ya yani duruyoruz ya dedim dedim.
<laughs> Pazartesiden beri buradayız diyor. Yeter diyor. Evime gideceğim diyor.
Ya dedim Mehmet gitsin o varsın dedim. Yani kaç günden beri ben de söylemedim.
Çamaşırı varmış yıkanacak.
Ha.
Bulaşığı varmış yıkanacak. Yani böyle arkadaşlar, kamera açık biz böyle muhabbet ediyoruz ama <laughs> anlaş, anlayacağınız böyle, <laughs> kusura bakmayın.
Kusura bakma, bu kimiler duymayın.
Aynen. Çay demleyeceğiz birazdan. Çınar'ın dersinin bitmesini bekliyoruz.
Hmm.
Bir on beş yirmi dakikası falan kaldı. Sonra dedik ki ta-, şey, or-, getirdin mi yumurtaları Yakup? Organik yumurtaları getirdi Yakup hemen bahçeden. Tavukları kapadılar, geldiler.
Hmm.
Ondan sonra güzelce bir de sucuk aldık biz bugün, bakalım onu da deneyeceğiz. Bir sucuklu yumurta yaparız. Söyleme sahip.
Ya güzeldir Leyla alan sucukları şey.
Allah güzel dedi ama bakacağız bakalım. Anne sen basma börek mi senin yaptın?
Hmm.
Basma börek yap. İçinde ne var?
Şey pırasa lor, şey peynir lor ha, koydum.
Peynir koydun mu? Sizin yediğiniz peynirden koydun değil mi?
Hı?
Ben nasıl yiyeceğim onu?
Ya o çok koymadım ama azıcık koydum. Yiyorsun gari canım, bir şey olmaz.
Kayınvalidem çok düşünür beni. <laughs>
Hmm. Lor var da lo buzlu hinci böyle bir şey, azıcık bir şey koydum hemen tabakta
Anne,
Keşke ben yaprak
kaldı.
anne.
getirseydim, yaprak sarardık ya.
Anne sen yedek defter getirdin mi?
Şey var yarın lahana var, lahana saramın yarın.
Getirmeme gerek yok. Yeter o defterin sana annem.
Şey.
Anne bitiyor, çok az kaldı.
Tamam sen bugün de yazacaksın, bitmez zaten pazartesi.
Tamam alırız alırız.
Yani dayanır annem. Git sen yaz. Hadi.
Çayını çayı şey koyalım mı Çağla? Tuzlu mu?
Çay içeriz ya börekle şeyle.
Ocağa koyayım mı?
Ha koy da ısınsın anne biraz. Büyük tabakları niye getirdin ki sen?
Çorba yedirecek herhalde.
Ha anne.
He?
Büyük.
Çorba yedir.
Niye?
Çorba yedirecek herhalde.
Hayır bununla çorba. Şunları götürsen al. Kirlenmesin bu, bulaşık çıkmasın bir de.
Börek koymayacağım bunu.
Yok canım, herkes alır eline yer.
Allah siz bilirsiniz. Ben
Hadi oğlum. Garson nasıl yedireceğim?
Şimdi şuraya tutturacağım. Bunu biraz bu tarafa çekersen, dayarsan. Tamam.
Yavuz sen götürecek.
Bunu sen buraya oturacaksın annem benim yanıma.
Çıktı. Var ya sığmadık biz buraya. Ne kadar şişmanmışız. Değil mi?
Mutfağın dağınıklığını görüyor musunuz? Yemeğimizi yedik arkadaşlar. Şimdi artık mutfağı toparlama zamanı. Şurada muzlar var, kararmış. Onlar yesin yansın diye çıkardık. Şurayı tezgahı bir toparlayayım ben.
Anne.
Efendim.
Babam uyuyor.
Uyuyor mu? Bu saatte.
Evet, babam. Babamla babaannem uyuyor.
Hani?
Şaşırdım.
Aman, bu saatte uyumuşlar. Muz yiyecek misin?
Ee, anne.
Yemeyeceğim. Haklısın.
Anne. Yaşım mı doğum günüm mü?
Ne yaşında doğdun? Ne zaman doğdun diyor.
Şuraya bak. Ne zaman doğdu?
Al.
Tamam. Okey.
Yani dediğim gibi arkadaşlar şurayı bir toparlayayım. Çay da daha çok içmedim biliyor musunuz? Çay içeceğim daha. Şurası da.
Sizi kötü. Sizi kötü. Sizi gitti kötü.
Gidi.
Oh, one.
Buraları yarın mutfağa bir düzene sokmak istiyorum aslında ama şimdi bu saatte yapmayacağım çünkü niye?
Um, um,
Bugün akşam canlı yayın yapmayı düşünüyorum. YouTube'dan uzun zamandır yapmıyorum. Şurayı bir toparlayayım, çayımı alıp canlı yayına geçmek istiyorum bakalım. Hemen hızlıca yıkayayım. Sıcak su var arkadaşlar. Sıcak suyu açacağım.
Şimdi ballarım. Kayınvalidem markete uğramıştım. Marketten ne almış? Şöyle çaykur almış. Makarna Makarna Çınar'la ikisi gitmişlerdi de. Yeşil mercimek almış. Bulgur almış. Çikolata. Ve çayı ısıtmak için koydum. Şu kahve fincanlarını yıkayacağım. Buradan bir yer açmam lazım. Bardakları şöyle yapalım. Tabii akşam vakti olmasaydı arkadaşlar ben buraları falan bir düzenlemek istiyordum da. Buraları bir... Kayınvalidem çalışıyor arkadaşlar. Ee, şu an çalışmıyor, izinde. Normalde çalışıyor. Ee, kadın tek başına yani. Elinden geldiğince yapıyor. Herhalde yorgun da geliyor eve. Ee, bir de çok böyle uğraşmaz kayınvalidem. Evi temiz tutar ama birazcık böyle şeyliği sever yani. Böyle mesela her şey elinin altında olsun ister. Bazı insanların huyu böyledir. Mesela zeytin kavanozu. Mesela böyle koyar yani. Burada elinin altında olsun der. Sabah ne olsa geri koyacağız der. Koyar yani. Ben de tam tersi. Beni biliyorsunuz. Ben hatta geldiğimde kayınvalidemin ev, evine bir el atarım. Özellikle mutfağa falan bir el atarım. Şimdi bunları dün Ebru çıkarttı. Anne dedi artık hani öbürlerinden sıkıldık. Şu an bunları kullanıyor kayınvalidem. Şöyle. Bunlar var. Sonra şi, yeşiller var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ebru dedi anne bunları ne çekyatın altında bekletip duruyorsun dedi. Çıkar da kullanalım dedi yani. Öyle de deyince hadi ben yıkayayım da bari.
Tozu falan varsa gitsin. Kapatayım şunun üzerine. Buradan da yer açtım. Bu çaydanın altında su var mıydı ya? Ha, varmış. Bir bardak kadar çay çıkar, sonra zaten şey yapacağım. Kahve yaparım. Bakalım cam cezvede. Benim aldığım cam cezve var ya arkadaşlar. Ondan yapacağım kahveyi. Deneyeceğim ilk defa. Nasıl olacak bilmiyorum. Şunları atayım ya. Kutusunu atmayacağım da. Kutusu dursun şimdi. Ama çok güzel değil mi ya? Ben bayıldım valla. Çok hoşuma gitti. Valla arkadaşlar fincan takımları size bir şey söyleyeyim mi? Ateş pahası. O kadar söylüyorum size, çok pahalı. Yani fincanlarınıza iyi bakın, değer verin. Gerçekten fincan takımları öyle böyle değil, çok pahalı. Şu kutusunu dediğim gibi şuraya koyayım da kendi atalım derse atarım. Şimdi uyuyor. Atayım derse. Bunu suyla yıkayacağım ama yine de bir köpükten geçsin istiyorum. O yüzden şöyle hemen su hazırlamadan. Valla şey yeni ya, bir de kadın hiç kullanmadı. Korkuyorum kırılır mırılır diye. Damadımın hediyesi bir de. Şimdiki değerlidir. Vallahi elim titriyor şu an. Ya kırılsa da bir şey demez ama kayınvalidem olsun arkadaşlar. Sonuçta hediye. Alt tabaklarına bayıldım özellikle. Çok güzel.
Bunları da yıkadık. Şimdi çay zamanı. Bir çay yapayım. Ocağı sileceksiniz. Ocak temiz. Silmeyeceğim.
Tavuk gibi uyumuş bunlar bu saatte ya. Allah Allah.
Bugün de bitirdik ballarım. Vallahi akşam oldu. Çınar falan uyudu. Kayınvalidem de uyudu. Biz de şey izliyoruz. T R T bir'de film var. Onu izliyoruz. Daha doğrusu ben videomu editledim de Yakup da onu izliyor. Meyve falan yedik birazcık. Artık dedim videomu sonlandırayım, editledim. Sonlandırmayı yapmamışım. Sizlerle vedalaşmamışım. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur diyorum. Kendinize iyi bakın ballarım. Sağlıklı olun, sıhhatli olun, huzurlu olun, mutlu olun. Bir dahaki vlogta inşallah Allah nasip ederse görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.